Efendim selamlar, sevgiler. Ben Deniz Cemil Tatar, yine sizlerle birlikteyim. Start Verilmeden programının ücretsiz videosuna, yani YouTube kanalına hoş geldiniz. Haftanın 4 günü burada sizlere bir tane ilin yorumlarını aktarıyorum ki bunlar pazar, salı ve perşembe, cuma oluyor. Evet, doğru yaptım. Pazar, salı, perşembe, cuma ki bu cuma gününün yorumu olacak. Sizlerle paylaşacağız. Perşembe İzmir'i yorumlamıştık size. Beyaz ışığı devirsek mi devirmesek mi konusunda şunu söylemiştim. Mehmet Kaya'nın böyle bir istatistiği var. İsteyen değerlendirsin demiştik. Değerlendirenler dün kendilerince güzel paralar kazandılar ama bizim altılımız tuttu mu? Hayır. Zaten ben altılı derdinde değilim. Bunu hep söylüyorum. Altılı bulmak için zaten böyle çok altılı vaat edenler var. Buyurun onlara gidebilirsiniz ama ne kadar altılı buldukları şüpheli. Bizim bulmayacağız dediğimiz halde bulduğumuz altılılarda, denk gelen altılılarda ortada zaten. Neyse. Beyaz ışık hakkında ileri geri yazanlar olmuş. Ona çok sinirlendim. Yani efendim orada bir tane safkan üstüne çok gitmişmiş de yarışı kaybetmesini sağlamışmış da. Özellikle bu sanal bayinin nereden bulup çıkardıkları tahmincileri var bazı. Gerçekten kim olduklarını tanımıyorum. Yani bilmiyorum. Hiç bilmiyorum. Birçok çocuk var öyle. İşte niye o at onun üstüne gitmiş ya? Bu at yarışa gidecek zaten. Gitmemesi anormal. Siz kafayı mı yediniz? Yani sırf beyaz ışık kazansın diye adamlar en geride mi bekleyecekler? Bunu mu istiyorsunuz? Yok böyle bir şansınız. Aksine neden üstüne gitmediği zaman konuşmanız lazım. Ey tahminciysen böyle düşün. Çocuklar kendinize gelin ya. Kendinize gelin. Yani sende olmadığı zaman at yaygara koparıyorsan yapma bunu. Bunu yapma. Ben nasıl bugün bende Salto yok, İlhami Ağa yok, ikisi de yok. Niye? Çünkü ben iki favoriyi de devirdim dün tahminlerimde. Çünkü Dragon Pulse'un da aynı şekilde sorun yaşamasını bekliyordum ama Bucalı Berat yarıştan çıkınca sorunu kalmadı onun. Öyle bir sıkıntı var orada. Bucalı Berat yarıştan çıkınca zaten Dragon Pulse'un rakibi kalmadı. Dragon Pulse'u zorlayacak at kalmadı. Zorlayacak at kalmayınca da at gelir. Bugün İzmir'de de öyle bir atımız var zaten. Banko vereceğiz yine sizlere. Bilginiz olsun. Yani lütfen artık bu X'e okumayacağım artık ya. Gerçekten X'te o kadar saçma sapan yorumlar görüyorum ki bazen. Garip. Şaşırıyorum yani, önüme düşüyorlar böyle patır patır. Takip ettiğimden de değil. Orada benim takip ettiğim 3 tane hesap var. Biri Türkiye Jokey Kulübü, biri de Yüksek Komiserler Kulübü kurulu hesabı. Ha bir de şimdi bu United hesap almış. Bu DJK'nın Ganyan sonuç bildirdiği hesap United'ın hesabı olmuş X'te. Onu takip etmeye başladım. Belki Yedili Ganyan'ı bilenleri açıklarlar diye ama hala açıklamıyorlar. Hala açıklamıyorlar. Yarın çok güzel bir şey var. İki tane ilde de 6 yarış var. Yedili Ganyan <laughs> yok. Hiç yoktan cebinizde kalacak para. Bir tek onu seviniyorum. Yarının en güzel yanı bu. Onu söyleyeyim. Peki bugün İzmir ama beklediğimden yüksek para verdi. Gerçekten 30 bin lira yok. Çok yüksek para bu altılıya.
Maalesef herkes yine beyaz ışığa güvenmiş ve genelde olduğu gibi %60, %70 olduğu gibi sevgili Mehmet Kaya yine kaybetti. Ama Mehmet'te suç yok tabii ki. Öbür atın direnmesi bayağı zorladı beyaz ışığı. Fakat gelen at da at yani, kusura bakmayın. Yani eyvallah beyaz ışık at da diğeri de az bir at değil. 106 handikapı var. Yani gelen at da boş bir at değil. O sebeple ben geçildiğine çok üzülmedim ki geçilmesini de bekliyordum. Dün söylemiştim sizlere. Peki bugün ne olacak? Bugün sizlere İzmir'i anlatacağım. Bursa'yı abonelere yolladım. Bunu biliyorsunuz zaten. Gündüz yarışıydı Bursa. Bursa yarışlarında tek bulamadım. Aslında şanslısınız. <laughs> Bursa teksiz bir altılı çıkardım. Bakalım ne olacak ama Bursa İzmir'e göre biraz daha cazip programla karşımızda, onu söyleyeyim. Bursa tahminlerine ulaşmak isterseniz startverilmeden@gmail.com'a ulaşabilirsiniz. Ücretli üyelik hakkında bilgi alabilirsiniz. Yani bu YouTube'da izlediğiniz ücretsiz yayınların dışında bir de her gün tahminlerimi almak isteyenler var. Onlar için de bir ücretli üyelik başlattık. Bu YouTube'dan olmuyor. Bu bana ulaşıyorsunuz startverilmeden@gmail.com'a ya da sosyal medyadan. İsterseniz günlük bir tahmini, yani Bursa tahmini talep edebiliyorsunuz. İsterseniz haftalık tahmin alabiliyorsunuz. İsterseniz de bir aylık tahmin alabiliyorsunuz ki onun fiyatı 3 haftalık fiyatına denk geliyor. Haberiniz olsun. Bunu da söylemiş olalım başlarken. Şimdi 19'da başlayacak İzmir yarışları. Dediğim gibi 6 koşu var ve mecburen yine altılı ganyan tahmini gibi olacak tahminlerimiz. Ama kalabalık yarışlar olduğu için ikili ve çifte bazında da yine güzel yarışlar olabilir. Üçlü bahis bazında da yine güzel yarışlar olabilir. Şimdi İzmir 1. koşu handikap 14.200 metre mesafe, 4 yaşlı Arap atları karşımızdalar. Nemli pistte start alacaklar. Bugün gördüğünüz pistin durumunu yine sulandı ama kimse atını çıkarmadı. Hayret, orası da ayrı bir konu tabii ki. Keşke çıkarsalardı da yine bir eğlenseydik İzmir'le. <laughs> Ama bu sefer yemedi. Çünkü hiçbir at sahibi o at sahibi kadar ahlaksız değil. Bir kere daha söylüyorum. Aynı at sahibine. Çünkü o yaptığı büyük ahlaksızlıktı ve o ahlaksızlıkla da anılacak benim tarafımdan. Her atını gördüğümde. Neyse. İzmir birinci koşuda favori Haremli Kız çıkmış. 6 numaralı Arlin Su ile birlikte. Şimdi bakın. Burada şöyle bir durum var. 12 numaralı Hilal Çiçeği bu grupta daha önce çok başarılı bir yarışı var bu mesafede ve kazanmışlığı da mevcut. Ve Hilal Çiçeği'nin bu dereceleri koşması da uzak değil. Pist de kendi lehine döndü ve bu koşuda unutulmuş 12 numaralı Hilal Çiçeği'ni ben bir başa alıyorum. Benim birinci atım günün birinci koşusunda. Sonra 2 numaralı Baby Arya hem aksesuar değişikliği yaptı hem de iki yarıştır uzuna sündüler bu safkanı. Bu safkan uzun koşmayacağını anlattı onlara. Yani iki yarıştır da en geri gelerek dedi ki beni uzuna sürmeyin ve sahipleri de artık aldılar tekrar getirdiler kısa mesafeye. Zaten kendi atları ve sevgili Gökhan Gökçe biniyor. 2 numaralı Baby Arya Bu pistte, bu mesafede her zaman şanslıdır. 12'nin arkasına 2 numaralı Baby Arya'yı da ekleyelim. Haremli Kız oynamayacak mıyız? Oynayacağız. O da 3. atımız. Yani küçük oynayanlar burayı 12, 2 ve 1 geçebilirler günün birinci koşusunu İzmir'de. İzmir'i bugün yüksek para vaat ediyor ve bence zor yarışlar. Bilginiz olsun. 12, 2, 1 yazdık mı burayı? Yazdık. Peki büyük oynayanlara atımız var mı? Tabii ki var. 4 numaralı Perimay var. Muhammed Mir Bilgin binmiş. Aksesuar değişikliği yapmış. Bu safkan ıslak pistte de iyi koşmasını beklediğim isimlerden ki bunun anasının babası Tümöz Bey. Bu tür pistleri çok severdi. Islanırsa, hatta sulu olursa daha da işine gelir. 4 numaralı Perimay'ı yazmayı unutmayın. Arlin Su'yu yazmayacak mıyız? Yazın. Yazın. Sadece o kadar söylüyorum. Büyük oynayanlar eklesinler. Ama ben bu yarışta sürpriz bekliyorum. Çok net. 12-2-1 benim öncelikli atlarım. Sonra 4 ve 6'yı da ekleyebilirsiniz İzmir koşularında. Birinci koşuda. İzmir'de ikinci koşu maiden yarış. 3 yaşlı İngiliz tayları 1900 metreye çıkıyorlar ki bu aralar en çok kafamızı karıştıran koşular bunlar. Niye? Çünkü koşmadılar bu mesafeleri. Uzuna çıkmadı hiçbiri. Yani aralarında bir tanesi, iki tanesi bazı koşular gördüler. Birer tane ama geneline bir şey yapamıyoruz. O yüzden en çok yanıldığım, benim kendi adıma söyleyeyim, en çok yanıldığım koşular bunlar oluyor. Çünkü birçok tay orijinini de inkar ediyor. <laughs> Öyle bir gariplik var ki ben iyice şüphelenmeye başladım Türkiye'deki orijinler gerçekten doğru denetleniyor mu diye. Çünkü gerçekten hiç ummadığın kısa orijin dediğin at bir anda uzunda çok iyi koşabiliyor. Dünyanın neresine gitseniz pedigri çok önemli bir bilim dalı gibidir. Ama bizde maalesef pedigriye uyan at çok fazla yok. Gelelim ikinci koşuda kim favori? 1 numaralı Rocket of Runner ve 6 numaralı Kara Trace. Neden favori bunlar? 1900'de yarış gördüler. Yani uzunda yarış gördüler ikisi de. O yüzden favori çıkmışlar. Normal. Yani Türkiye puanlaması yaparken buna bakacak tabii adamlar. Başka neye bakacaklar? Peki katılıyor muyum? Hayır. 6 numaralı Kara Trace'e katılıyorum. Çünkü 6 numaralı Kara Trace gerçekten iyi koştu. O gün o yarışında da zaten sizlere önerdiğim isimdi. İkinci kaldı 1900'de. 2.06.65'te bitirdi o yarışı. Fena değildi. Kara Trace benim birinci atım. Ama rakip ben 2 numaralı Beyaz Prens vereceğim size. Çünkü bu safkan çok iyi uzun çalışmalar yapmış ve bunlar önemli. Akın Sözen de var üstünde. Beyaz Prens iyi koşma ihtimali yüksek isimlerden biri. Babası Bluegrass Cat. Zaten Bluegrass Cat'in nasıl yavrular koştuğunu gördünüz ıslak ve nemli pistlerde. Yarın 2 numaralı Beyaz Prens 6 numaralı Kara Trace'in en sert rakibi olur. Hatta burayı küçük oynayanlar 6-2 geçebilirler. Bak bu kadar da net söylüyorum. Küçük oynuyorsanız 6-2 geçebilirsiniz.
Ama büyük oynayanlar Rocket of Runner'ı eklesinler. Mesafe görme avantajıyla ikinci yarışını daha iyi koşabilir. 2 numaralı, 1 numaralı Rocket of Runner. Sonra da burada yine çalışmalardan üstünlüğü ortaya çıkan ve bir aksesuar değişikliğine giden 5 numaralı Voodoo People'ı da kupona ekleyin diyorum. Pedigrisi hakkında çok fazla bilgim yok ama bakalım ne koşacak. Yani biraz çalışmalarına kanarak yazdığım bir isim 5 numaralı Voodoo People. Kuponlara eklemekte fayda var. Yani işin Türkçesi şu. Bu İzmir'de ikinci koşuda önce 6-2 yazalım. Küçük oynayanlara, büyük oynayanlar 1 ile 5'i de ekleyebilirler. Geldik 3. koşuya. 3. koşuda 4 şartlı yarış var. 2000 metre mesafede 4 yukarı yaşlı Arap atları karşımızdalar ve koşunun favorisi 5 numaralı Taşdemir Bey'i, 4 numaralı Tabip'te rakip verilmiş. Niye gülüyorum? Ya sıkıldım ben bu atlardan valla. Şimdi bakın burada favori mavori umurunuzda olmasın. Bakın bunlardan bir tanesi yarışı kazanacak. Ama hangisini bilmiyoruz. Bunların arasında bir sıra var. Bak bunun için yemin edebilirim ama ispatlayamam. Elimde belgem yok. Çünkü bu grup senelerdir koşuyorlar. Ve hep aralarında bu mesafelerde bir tanesi yarış kazanıyor. Bunların ne derecesine bakabilirsin, ne başka bir şeyine bakabilirsin. Bu grupta o gün, o hafta sıra kimdeyse o kazanıyor arkadaş. Ben bunu çok net söylüyorum. O yüzden çok fazla yorumlamadan anlatıyorum bunların yarışlarını. Aralarından seçtiklerimi söyleyeceğim size. Yani çünkü hepsinde ışık vardır ve hepsinin bu yarışı kazanma şansı vardır. Bak bunu hiç unutmayın. Bu Çağdaş Alaçat'tır, Coşkun Tay'dır, Afşin Tay'dır, Tabip'tir, Taşdemir Bey'dir. Ildırlı tekrar döndü aralarına. Yani bunlar hep birlikte koşuyorlar zaten. Başka bir şansları yok. Toplasan 10 tane atlar zaten bunlar. Yani 15, hadi 20 diyeyim, 20 tane atlar. Sürekli görüyoruz bunları. İzmir'de görüyoruz. Canları sıkılıyor, Bursa'ya gidiyorlar. Bir Bursa'da kapışalım diyorlar. Ve her hafta bir tanesi kazanıyor. Bazen iki defa üst üste kazanıyorlar ama üçüncü kazandığını çok göremezsiniz. Çünkü ona çok izin vermiyorlar anladığım kadarıyla. <laughs> Şimdi üçüncü koşuda benim favorim pist değişikliğinden dolayı, pist ıslanmasından dolayı 2 numaralı Çağdaş Alaçat. Onu söyleyeyim. Yani benim burada favorim Çağdaş Alaçat. Sonra 7 numaralı Coşkuntay'a şanslanıyorum. Çünkü uzun zamandır kazanmadı bu safkan. Kazandı mı? Yok. Ama hep geliyor ikinciliklerle, dördüncülüklerle filan bunların dibinde bitiriyor ki Coşkuntay bunlardan eksik bir at değil. İstediği zaman kazanır. Yarın bu ihtimal var 7 numara Coşkuntay.
6 numaralı Varlık Efes'ini de yazalım efendim. Bu safkan da artık kendine gelmeye başladı yavaş yavaş. Son bir dön dolaş yaptığı 9.luk var. O yarışı pek fazla kale almayın. 2-7-6 yazalım. Küçük oynayanlar burayı risk alıp 2-7-6 yazıp geçsinler. Büyük oynayanlara tabii ki 5 numaralı Taşdemir Bey ve 4 numaralı Tabibi de ekleyelim. Ama ben bunların yarışlarında öyle çok böyle favori görünüp de geldiğini görmedim. Yani böyle favori görülüp de gelen yarışları %10'dur, %15'tir. Ama %80-85 zaten bu yarışlar patlar. <laughs> O sebeple 2-7-6 yazıyorum küçük kuponlara, büyük oynayanlara da 5-4 sıralamasını öneriyorum. Çok büyük oynuyorsanız kapatın. Bak bu kadar da söylüyorum. Çünkü bunlarla uğraşılmaz. Bunlar adamı deli ederler. Deli çıkarsınız bunların yarışlarını kurtarayım derken. Böyle yarışlara zaten ben yorumcuyum falan da demeye gerek yok. Bu böyle yarışlarda sevgili Mourinho'nun söylediği gibi poşetin içine atın numaraları, çekin. Ne kadar at yazacaksanız en mantıklı tahmin odur. Ama yine de ben 2-7-6 sonra 5-4 diyebiliyorum. O da bizim eski tahminciliğimize verin, yani 30 senelik tecrübemize verin. O yüzden bir ayrım yapabiliyorum aralarında. Yoksa ayrım yapmak gerçekten zor o koşuda. Geldik dördüncü koşuya. Dördüncü koşuda da İzmir'de 4 yaşlı Arap atları mücadele edecekler. 4 şartlı yarış 1400 metre mesafede ve koşunun favorisi 2 numaralı Uçan Emirhan çıkmış. 1 numaralı Özgün Alp'le birlikte. Al birinden vur ötekine. Yani bu yarış da zor. Gerçekten zor. Yani bahsettikleri safkanlarla 6 numaralı Yeni Bey arasında dağlar kadar fark var ya. Ya bu atların favori çıkması Yeni Bey'in yanında beni delirtiyor. Ben böyle programları gördüğüm zaman canım sıkılıyor. Bir de kalkıp üsttekiler kazanıyorlar, daha da sinirleniyorum. O da ayrı bir konu. Ama şunu net söyleyeyim. Yarış doğal koşullarında normal şartlarda koşarsa 6 numaralı Yeni Bey bu grupta benim birinci atım. Çok net. Rakip olarak 5 numaralı Jean Rome diyeceğim ki bu safkan 141 gündür start almıyor ve son ikincilik yaptığı yarışta da acayip bir şekilde startta kalıp sonlarda gelip ikinciliği kurtarmıştı. İzleyenler hatırlasınlar. Eğer hatırlamıyorsanız da izleyin yarışını bir kere daha. Jean Roma annesinin babası Nokta Batur. Islak pistleri sever. Yarın yağmur yağarsa İzmir'de, ki nemli pistte de iyi koşacaktır zaten. Yağmur yağarsa daha da lehine dönecektir. Jean Rome benim ikinci atım. Yeni Bey'den sonra bu yarışta. Sonra da 4 numaralı Kıvılcım Ateşi demek istiyorum ki bu safkan kazanıyor. Yine kale almıyorlar. Kazanmasa kale almıyorlar. Yani ben anlamadım. Bu safkana gıcıklar herhalde. Türkiye geneli puan <laughs> vermiyorlar. Ve ben yarışı 6-5-4 tutuyorum. Çok net. Yarışı 6-5-4 tutuyorum çünkü ben yarın İzmir'in normal bir ikramiye vereceğine inanmıyorum. Yani bugün 30 bin verdiyse yarın en az 60-70 bin vermesi gerekiyor şu programda. Bak bu kadar da net konuştum. 6-5-4 benim sıralamam. Büyük oynuyorsanız buyurun yazın. 1 numaralı Özgün Alp'le 2 numaralı Uçan Emirhan'ı. <laughs> Bakalım uçacak mı? Onu göreceğiz yarın. Küçük oynayanlara ben 6-5-4 diyorum.
Risk alıyorsunuz gibi görünüyor ama bana göre yarışın normali o. Ama büyük oynayanlar şu favorileri de yazsınlar, yatmasınlar 1 ve 2 numaralı safkanlardan İzmir yarışlarında. İzmir Banko'muza geldik mi geldik ama öncesinde hatırlatalım. Bursa yarışları tahminleri abonelere gitti. Sizler de ücretli abone olabilirsiniz. Cemil Tatar'ın tüm tahminlerine ulaşmak istiyorsanız, anlatımları da size gelsin istiyorsanız ki biz sesli yorumlarla zaten bütün tahminleri sizlere aktarıyoruz. Video çektiğimiz günler hariç. Ve sesli yorumlarda da her zaman ikili de ne tuttuğumu anlatırım. Bir şekilde burada neler anlatıyorsam aynı şekilde sesli yorumlarda da anlatırım. Bütün tahminlerin size gelmesini istiyorsanız ücretli aboneliğe bekleriz. Bunun için startverilmeden@gmail.com'a mail atmanız yeterli. Ya da sosyal medyadan bana ulaşabilirsiniz. İster Bursa'yı tek tahmin olarak günlük abonelik alabilirsiniz. Haftalık abonelik alabilirsiniz ya da 3 haftalık parasına aylık abone olma şansınız var. Bunu da değerlendirme şansınız mevcut. Bunu da alabilirsiniz efendim. Peki. Reklamları izlediniz. Devam edelim. Günün 5. koşusuna geldik. 5. koşuda 5 şartlı yarış var. 2000 metre mesafede 4 yukarı yaşlı İngiliz atları karşımızda. 1 numaralı Drowsy ve 2 numaralı Batman çocuğu arasında yine çekiş bekleniyor. <laughs> Çekişme bekleniyor herkes tarafından. Ama şunu söyleyeyim. Şimdi bakın, beyaz ışık için geçilme ihtimali olabilir dedim. Neden? Çünkü zaten yanındaki rakipler daha iyi dereceler yapabiliyorlar. Ve üstündeki Mehmet Kaya bu konuda mimli. İki tane orada dezavantaj vardı. Şimdi yarın Drowsy banko diyeceğim. Neden? Çünkü Drowsy zaten bunlarla koşacak at değil. Bir. İkincisi, Drowsy'nin üstüne bir at gelirse Drowsy gerekirse ikinci, üçüncü gider. Sonlarda yine arttırır kazanır. Yani ay benim üstüme at sürdüler ben parçalandım falan yok. Öyle bir ihtimal yok Drowsy'de. Drowsy kaçabildiği yarışları kolay kazanıyor. Kaçamadıklarında da yol veriyor önde bir iki tane ata. Ardından gelip onları temizleyip yine yarışını kazanıyor. Batman çocuğu daha önce Drowsy'yi geçti mi? Evet geçti. Ama o gün Drowsy berbat bir yarış koşmuştu. O gün Jockey'nin de çok büyük hatası vardı. Şimdi ben Drowsy'nin Akın Sözen'le yarın bir aksilik olmazsa kazanmasını bekliyorum. Pistin ıslak olması ya da kuru olması Drowsy için çok bir şey fark ettirmeyecektir. Bu safkanın totosu 1-2, 1-2, 1-2 gidiyor. Şimdi ikincilik sırası gelmiş gibi düşünenler olabilir ama şunu çok net söyleyeyim. Daha önce 2000 metreyi burada İzmir'de 2.09.43'te koştu. Batman çocuğu daha henüz 2.11'lere bile inemedi bu pistte. Volpi indi ama Volpi'nin de Drowsy'yi geçecek gücü var mı derseniz yok. Ama arkasına oynanır mı? Oynanabilir. Bak bu kadar da net söylüyorum. Yani Drowsy koşuyu kazanacaktır. Arkası da bence Batman çocuğu bitmeyecektir gibi görünüyor günün yarışlarında ve Drowsy'nin ben yanına yine at yazmayacağım. Her kazandığı koşuda bende bankoydu. Geçildiği koşuda da bende bankoydu. Ama yarın geçileceğini zannetmiyorum. Bu zor programda Sığınabileceğiniz tek adayınız Drowsy'dir. 1 numaralı Drowsy İzmir'de 5. koşuda banko. Ve geldik son koşuya, kapanış ayağı. Kapanış ayağı zaten 17 tane atın katılmasıyla işi karıştırıyor. Handikap 14, 1400, 4 yukarı yaş İngiliz atları 17'si bir arada. Bunların 10 tanesi boşa koşuyor. Onu çok net söyleyeyim. Kalabalık olsun diye koymuşlar ve bütün atların canı sıkılmasın ya da yarış bir acayipleşsin diye, yarış para yapsın diye bence bu kadar atı kaydediyorlar. Çünkü 5 tanesi para kazanacak burada ki 5. ligde de aldıkları para 20 bin lira. Yani atın haftalık masrafı 20 bin lira. Yani o da garip bir durum. Neyse. 17 tane atın içinde kimi favori vermişler? Onu söyleyeyim size. 8 numaralı Dragon Runner, bir de 13 numaralı Iron Line çıkarılmışlar favori. Valla şöyle söyleyeyim. 13 numaralı Iron Line benim de favorim. Ve bu grupta iyi koşmasını beklediğim isimlerin başında. 9 start çekmiş. Kötü bir startı yok. O yüzden iyi koşma ihtimali yüksek. 5 numaralı End Out böyle ıslak pistlerde her zaman iddialı ve iyi koşan bir isim. Yine kuponlara yazılmalıdır. Bir yarış önce 1800'de kazandı. Sonra ikinci yarışında 6. kaldı ve berbat bir yarış sergiledi. Bu atın istikrarı yok sadece. O yüzden biraz sıkıntı yaşıyor. Ama bu tür gruplarda her zaman iddialıdır. Bir anda yarış biterken End Out'u görebilirsiniz. Dışarıdan acayip bir sprinti var bu atın. Ve 4 numaralı, özür dilerim 3 numaralı Battle Cat yazılmasını önereceğim. 3. isim de Battle Cat olacak ve Battle Cat de yine son iki yarışında başarılı yarışlar çıkardı. Bu da bir Akındayım torunu. Dedesi orada Akındayım ve Akındayım'ın da bu tür mesafelerde her zaman iyi koştuğunu, ıslak pisti, nemli pisti ne kadar sevdiğini biliriz. Yani 13-5-3 benim sıralamam son ayakta. Büyük oynuyorsanız 7 numaralı Latifa, 8 numaralı Dragon Runner ve 6 numaralı Dragon Bora'ya dikkat edin diyeceğim. Yani son ayakta 13-5-3 küçük kuponlara sıralamam. Büyük oynayanlara da 7-8-6 sırasını önereceğim ki zor bir koşu. Çözmeye çalıştığımız bir koşu. Kaçak at fazla ve kim bekleyecek, kim kaçacak ona karar verme süresi bile çok az bu yarışta. O yüzden sıkıntılı yarışlardan biri. Umarım 6 atla kurtarırız bu koşuyu. Öyle söylemek durumundayım. Ve bir tane bankolu bir İzmir altılısı önerdik size. Çünkü 6 koşu vardı. Mecburen altılı önerdik. Ve hepinize bol şanslar diliyorum yarışlarda. Başka da bir şey söyleyemiyorum. Dediğim gibi Bursa abonelere gitti. Bursa'nın haricinde İzmir yarışlarında burada canlı olarak sizlere, daha doğrusu banttan olarak sizlere aktarıyoruz. Canlı yayınları bitirdim. Bir ara yapıyordum. Güzel de oluyordu aslında canlı yayın yapmak. Daha az uğraştırıyor beni. Çünkü ben eski radyocuyum. Yani canlı yayın yapmak benim için daha rahat. Neden? Bir kere yapıyorum ve bitiyor. Ama şimdi burada videoyu çekiyorum, gidiyorum editliyorum. Editledikten sonra bir de yayınlamak için uğraşıyorum. Yani 2-3 tane iş oluyor ama canlı yayınları özlüyor muyum? Özlüyorum. Ama yapmayacağım. Neden? Çünkü çok dengesiz insan var. Yani kalkıp geri zekalılar gelebiliyor canlı yayına. Canlı yayına kimin gireceğine karar veremiyorsun. Veremediğin için bir sürü salakça sorular geliyor. Bunlara cevap vermek durumunda kalıyorsun. Ben o düzeye çok fazla inemiyorum çünkü benim beyin yapım o düzeyle konuşacak kıvamda değil. O yüzden canlı yayınlar olmayacak. Böyle bant yayınlar haftada 4 gün yeterli gibi görünüyor. YouTube'daki aboneler sayısı 4000'i aşmış. Teşekkür ediyorum. Paylaşımlar artmış. Hype'lar fena gitmiyor. Hep söylediğim gibi beğeniler, paylaşımlar ve hype'lar arttığı sürece 4 gün yayınımız yine devam edecek sizlerle. Ve elimden geldiğince yine sizlere hem sektörde neler oluyor hem yarışlarda neler olabilir bunları sizlere aktarmaya çalışıyorum. Cemil Tatar sizlere hiçbir zaman altılı ganyan vaat etmiyor, vaat etmeyecek de. Zaten altılı ganyan vaat edilebilecek bir şey değil. Çünkü müneccimlik değil bizim yaptığımız iş. Bizim yaptığımız iş sadece şu. Siz her şeye çalışamayabilirsiniz ama ben sadece bunlara çalışıyorum. Bütün her yönden bakmaya çalışıyorum yarışlara. Derecesidir, galobudur, orijinidir, işte pist durumudur, hava durumudur. Sonrasında daha önceki yarışlarda kapanmış mı, kapanmamış mı, odur budur. Yani hep şunu söylerim size. At yarışları öyle 3-4 tane yere bakılarak çözülecek bir şey değildir. At yarışlarını etkileyen fonksiyon sayısı onlarla ölçülebilir. Çünkü inanın o her yarıştan sonra gezen traktörler var ya, tırmıklar. O tırmıkların kaç dereceyle tırmık atması bile yarışın sonucunu etkiliyor. Bakın bu bile bir faktördür. Onu bilemezsiniz ama işte. O yüzden zaten bu iş böyle cazip. Yani yarış anında bir anda yağmur yağacağını bilme şansınız yok. O tırmıkların derin olup olmadığını bilme şansınız yok. Ama yarışsever neye bakar? Yarışsever tahminciye bakar. Ya da bilinçli yarışsever alır bültenini ya da bilgisayarındaki bültenlerine bakar, çalışır, bir şeyler çıkarmaya çalışır. Zaten bunu yaparsanız siz kazançlı çıkarsınız. Ben hep ne derim? Altılı ganyan oyuncusuysanız sadece bana bakmayın. Başkasına da bakmayın. Bir kişiye bakarak altılı ganyan bulamazsınız. Sizin de çalışmanız lazım ki bizim eksik kaldığımız, benim atladığım yerlerde görmediğim bir şeyler olabilir. Çünkü her şeyi görme şansına sahip değilim dediğim gibi. Onlarca fonksiyon var. Hangi birini kontrol edeceksin? Bir yerden bir şey kaçırabiliyorsun. Bir de bizim Türkiye'de olmamızdan dolayı galop saklayanlar var. Üstüne atın Atını kazanmak için koşmayanlar var. Meydandan çıkmamak için koşanlar var. Bu kadar şeye hakim olma şansımız yok. Ama elimizden geldiğince tüm verilerle sizlere bilgiler sunarız. Ve benim kurduğum altılı ganyan kurguları Türkiye genelinin zıttıdır. Çünkü benim derdim size 3000 lira 5000 lira kazandırmak değildir. Benim yapımda hep şu var. Eğer altılıyı bulacaksam kardeşim yüksek para verecek. Bize de altılı ganyan denk gelirse yüksek para kazanırsınız ki geçmiştekilere yaptıklarımıza bakabilirsiniz. Bunun için de 4 gün YouTube'da izleyebilirsiniz verdiğimiz tahminleri. Merak ediyorsanız bu adam ne yapmış ne etmiş diye geçmiş videolara da bakabilirsiniz. Daha önceki videoların altında yorumlar da var. İnsanlar neler kazanmışlar neler kaybetmişler onları da görebilirsiniz. Ve bunların sonucunda ama daha fazlasını istiyoruz derseniz o zaman ücretli abonelik için sizi teşvik ederim. Niye? Çünkü ücretli abonelikte bütün tahminlerime ulaşabilirsiniz. İster günlük, ister haftalık, ister aylık abonelik alabilirsiniz. Ve bu aboneliklerde burada anlattığım gibi ben şu attan ikili oynayacağım. Ben şu atın arkasına şunu bağlamayı düşünüyorum ve bu benim bankom. Arkasına bu bağlanmayacaktır. Büyük bir ihtimalle sürpriz bir şey bağlanabilir diye tarayalım gibi sözler ederim birçok programda. Ki benim işim zaten budur. Biz hep abonelerle birlikte bankomuzun arkasına bağlanan sürprizlerle güzel ikililer yakalıyoruz ki sıralı ikililer çoğu zaman orada 500 liraya kadar ikramiyeler verebiliyor. 500 lira verdiği zaman sizin 10 liralık bağlantınız size 5000 lira kazandırıyor. 5000 lira bu ülkede çoğu altılı tarafından verilmeyen bir para. Bunu asla unutmayın. Zaten bunun farkına vardığınız zaman neden Cemil Tatar'ı dinlemek ya da neden Cemil Tatar'a abone olmak istediğinizi anlayacaksınız. İzleyin, bakın, dinleyin, kararınızı verin. Hepinizi beklerim efendim. startverilmeden@gmail.com ya da sosyal medyadan bana ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.